Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun her fırsatta Hira'ya aşkını ilan ediyor. Ama Hira Orhun'un açık açık konuşmadığı için Hira her şeyi yanlış anlayacak. Hira ilk önce Orhun'un söyledikleri hakkında düşünmek isteyecek. Hira, Orhun'un kendisine aşık olamayacağını söyleyecek. Hira, Orhun'un Nihan'ın katilinden sadece intikam almak için böyle davranmış olabileceğine karar verecek. Hira bütün gün Orhun'dan kaçacak. Orhun ise Hira'yı görmek için sabırsızlanacak. Orhun kahve saati gelince çalışma odasında Hira'nın gelmesini bekleyecek. Ama Hira kahveyi yapacak ve Orhun'un kahvesini Musa'nın götürmesini sağlayacak. Orhun Musa'yı görünce hayal kırıklığına uğrayacak. Orhun Hira'nın şalını alacak ve Orhun Hira'nın kokusunu içine, ciğerlerine kadar çekecek. Daha sonra Orhun Hira'yı aramak için Ali'nin yanına gidecek. Ali Hira için bir resim yapacak. Bu resimde Ali, Hira ve Orhun'un elini tutarken kendisini de çizmiş olacak. Hira, Orhun ve Ali'ye kapıdan şöyle bir bakacak. Hira oradan uzaklaşmak isterken Orhun Hira'yı görecek. Hira resmi görünce çok mutlu olacak. Orhun Hira'yı kaybetmekten çok korktuğunu söylemişti. Orhun Hira'ya masum olduğunu söylemezse Orhun gerçekten Hira'yı kaybedecek. Orhun ve Hira ayrılmamalı ve Eda ile Afife'nin mutlu olmasına kesinlikle izin vermemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun Hira'ya Ali'nin uyuması gerektiğini söyleyecek. Hira Ali ile kalmak isteyecek. Orhun Hira'nın kendisinden kaçtığını fark edecek. Orhun Ali'nin artık büyüdüğünü ve tek başına uyuyabileceğini söyleyecek. Hira bu kez mutfağa giderek su alması gerektiğinden bahsedecek. Orhun Hira'ya gidip suyu kendisinin getireceğini söyleyecek. Hira odada beklerken daha fazla dayanamayacak ve dışarı çıkacak. Orhun elinde sürahiyle gelecek. Hira Orhun'a aklındaki tüm soruları soracak. Hira Orhun'un eziyet etmek için yeni bir plan yapıp yapmadığını soracak. Orhun adeta bu soru karşısında donup kaldı ve Hira'ya cevap veremedi. Bakalım bu konuşmanın yapılmasına kim engel olacak?